Evet, herkese merhaba. Ee, Yozgat Bozok Üniversitesi dahilinde e, verilen değerler eğitimi dersinin e, aile, akraba, arkadaşlık ve dostluk değerleri e, bölümünü ben anlatacağım. E, ben İhsan Övgü Öztürk, e, mantık bölümü doktor öğretim üyesiyim. E, tabii aile, akraba, arkadaşlık ve dostluk değerleri haliyle e, insan yaşamının e, birçok yerine tesir ediyor. E, ve bu, bu değerleri birçok yönden ele alabiliriz. Ee, bunların başlıcaları muhtemelen e, biyoloji, kültür ve bireysel ya da manevi e, bağlamlar. Tabii bu bağlar yalnızca e, bu bireysel yaşam kalitesini etkilemekle, artırmak ya da azaltmak e, tabii e, bağların e, nasıl olduğuna bağlı. E, bu yaşam kalitesini artırmakla ya da azaltmakla kalmıyor. Aynı zamanda toplumsal düzeninde e, temel taşı haline geliyor e, sosyal bağlar. Neden olduğu aşikar e, tabii. E, bireysel e, zeminden topluma doğru sirayet eden bir e, olgu bu. E, şu an içinde bulunduğumuz çağda e, her ne kadar klişe olsa da e, doğru bir önerme. E, bireyselleşme ve izolasyon gitgide artıyor. Sosyal medya, işte evde kalmanın, e, evde kalma sürelerinin artması, işte alışverişe bile e, gitmenin artık e, çok elzem olmaması vesaire bu gibi nedenlerle e, izolasyon artıyor. İzolasyon arttıkça e, bu bağların önemi de haliyle artmaya başlıyor. E, insan sosyal bir canlı olduğu için. Şimdi bu sunumda ya da bu derste e, şu aşağıdaki başlıkları kısaca ele alacağız. E, bilimsel perspektifle başlıyoruz. E, burada evrimsel teoriler, nöroloji, genetik, epigenetik ve felsefi tartışmalardan çok kısa bahsedeceğiz. E, daha sonra sanat ve edebiyattan e, örnekler veriyoruz. E, burada klasik ve çağdaş eserlerde aile ve arkadaşlık temalarını biz doğrudan işlemiyoruz ama e, işlenen e, eserlerden e, örnekler vereceğiz sadece. Daha sonra dinlerdeki yaklaşımlardan söz edeceğiz. E, İbrahimi dinler, dinleri kastediyoruz. İşte Yahudilik, e, Hristiyanlık ve İslam olarak. E, tabii bunlar benim doğrudan alanım olan e, şeyler değil. O yüzden e, tedbirli davranmakta fayda var. Verdiğim kaynaklara da giderseniz e, güzel olur. E, daha derin e, ve sağlam bilgi edinirsiniz. E, Böyle, şimdi biyolojik perspektifte bu kin selection e, denen yani akraba seçilimi kavramı önemli bir kavram. Bu kavramın da e, babası e, Hamilton e, literatürde çok oturmuş, yer etmiş. E, nereye açsanız bulacağınız bir adam. E, Hamilton'ın genetik dayanışma teorisi bu evrimsel biyolojinin e, temel taşlarından biri. E, <clears throat> Bu yani nedir e, genetik dayanışma? E, akraba seçilimi de diyebiliriz buna. Normal doğal seçilimde e, organizmanın hayatta kalmak için e, yaptığı aktivitelerin aslında e, akrabayı, e, kan bağının ya da genetik benzerliğinin olduğu e, canlıyı hayatta tutmak için e, yapılan versiyonu. Ee, organizmanın kendi hayatta kalması ve üremesi pahasına olsa bile bir organizmanın akrabalarının üreme başarısı üzerindeki olumlu etkilerinden dolayı bir özelliği tercih ettiği bir süreç. Ee, burada biyolojik bir özellikten bahsediyoruz. Hamilton'ın bir kuralı var ya da bir e, formülü var. E, bir fedakarlık davranışı. Buradaki fedakarlık e, altruizm, e, alt, altruizm e, Türkçesi galiba. E, akrabalık derecesini e, R olarak alıyor burada, küçük r. Alıcının faydası B ve maliyet C ise e, bu durumda bu akrabalık ilişkisi bu canlı için şu durumda avantajlıdır diyor. R ile B'nin çarpımının e, C'den büyük olması gerekiyor. Buradan kastedilen şey e, küçük r orada bir olasılık e, ifade ediyor. E, genetik benzerlikle alakalı. Diğer e, R B biraz e, matematiksel anlamda biraz bana kalırsa şaibeli ama e, alanın içindeki insanlar çok daha iyi bilgi verebilir tabii. E, ama buradaki konu zaten onlara herhangi bir değer verilebiliyor olması. Bir değer verdikten sonra benim formülüm bu diyor. Bu formülde de e, şey ifade ediyor. E, yani canlılar ne zaman e, fedakarlık yapmaya başlar? Bununla yapılan küçük bir e, birçok deney var. Bunlardan birini ben örnek olarak vermek istedim. iki bin on yılında yapılan bir çalışma. E, Kanada'da yabani bir kırmızı sincap e, popülasyonunu e, gözlemliyorlar. Burada taşıyıcı annelere bakıyorlar. Yani taşıyıcı anneden kasıt, kasıt annesini e, kaybetmiş olan e, yavrulara bakan bakıcı anneler, annelik görevini üstlenen e, dişiler. Burada e, eğer akraba yetim sincap yavrularını e, taşıyıcı anneler akraba yetim sincap yavrularını evlat ediniyor. Ancak akrabalık bağı olmayan yetimleri evlat edinmiyor. Evlat edinmenin maliyeti yavru sayısını bir arttırdıktan sonra tüm yavruların hayatta kalma olasılığındaki azalma ölçülerek hesaplanırken fayda yetimin hayatta kalma şansının artması olarak ölçülüyor. Ee, yetim ve taşıyıcı annenin evlat edinme için akrabalık derecesi taşıyıcı annenin yuvasında halihazırda sahip olduğu yavru sayısına bağlıydı diyor. Ya, tabii beklenen bir şey. Evlat edinme maliyeti etkileniyor çünkü. Ee, yuvasında halihazırda evlat varsa e, bak bakmaya bakmak istediği diğer e, şeyin evladın e, evlat edinilme olasılığı düşülü, düşüyor haliyle. E, dişiler her zaman R ile B'nin çarpımı C'den büyük olduğunda yetimleri e, evlat ediniyorlar. Ancak R, B C'den küçük olduğunda asla evlat edinmediler diyor. E, D O I numarasını verdim. Çalışma aslında zevkli bir çalışma okuması. Bu konularla ilgilenenler açıp bakabilir. Ee, <clears throat> Buna yapılan tabii ki çeşitli eleştiriler var. Ee, bunlardan e, e, başlıcası şey Wilson'dan geliyor. Sosyal davranışlar diyor sadece genetikle açıklanamaz, çevresel faktörler de kritiktir. Ee, tabii ne kadar doğru bir eleştiri onu bilemiyorum şey açısından. Hamilton sadece e, genetikle açıklanacağını iddia etmiyor gördüğüm kadarıyla. O sadece genetik boyutuna bakıyor. E, diğer boyutuna da bakabilirsiniz tabii. Ee, ama genel olarak bakıldığında bu eleştiri haklı bir eleştiri tabii. Tek yani bir, bir propozisyon olarak doğru bir propozisyon. Ee, evrimsel psikoloji açısından aileden uzak ortamlarda dostluklar bir sosyal güvenlik ağı işlevi görmüştür deniyor. E, tabii beklenen bir şey bu da. E, aileden uzaklaştığı zaman yavru ya da genç e, aile bireylerini e, aile bireylerine ikame etmesi gereken e, birilerini arayacaktır. Bu da e, arkadaş oluyor haliyle. Bu da bir sosyal güvenlik ağı oluşturuyor. Tıpkı ailenin olduğu gibi ya da ailenin olması gerektiği gibi diyelim. E, akraba seçilimindeki mekanizmalara baktığımızda e, akraba tanımadan bahsedebiliriz. Türlerin genetik yakınlarını tanıma ve destekleme kapasitesi. Türler e, kendine genetik olarak yakın olan yakın olan diğer canlıları e, tanır. E, böyle bir kavram. E, bu tabii şeylerde bile gözlem, bitkilerde dahi gözlemlenen bir e, fenomen. E, yeşil sakal etkisi denen bir şey var. E, işte green beard effect deniyor. Özgeci davranışın, özgeciden kasıt yine aynı. Fedakar, özgeci, altruist, bunlardan hep aynı şeyi kastediyoruz. Ee, özgeci davranışın ortak bir özelliği tanımaya dayalı olarak tetiklenmesi bu. Yani e, bir düşünce deneyi gibi bir şey bu. E, yeşil sakallı, yani orijinalinden doğuştan yeşil sakallı kimse yok ama böyle insanlar olsaydı birbirlerini tanır e, ve birbirlerine daha diğerlerinin olduğundan daha e, yakın olurlardı. E, ya getiriyor konuyu. E, population viscosity, e, popülasyon viskozitesi, e, popülasyon yoğunluğu diye de çevirebiliriz. Coğrafi yakınlık nedeniyle daha çok akraba etkileşimi gerçekleşir. E, bu da bunun iki türlü etkisi var tabii. E, yapılan çalışmalarda, çalışmalardan biri yine e, burada bireylerin doğduğu yerden fazla uzaklaşmamaları ve dolayısıyla akraba tarafından e, çevrelenme eğiliminde oldukları popülasyon yoğunluğuna e, işte bu şey deniyor. E, Viskozite, yani popülasyon viskozitesi deniyor. Bu gibi durumlarda komşular arasındaki ayrım gözetmeksizin altruizm bile sıklıkla akrabalar arasındaki etkileşimleri içerecektir. Ve bu da altruizmin evrimi üzerinde teşvik edici bir etkiye sahiptir diyor ama bununla birlikte popülasyonun yoğunluğu aynı zamanda akrabalar arasındaki kaynak rekabetini artıracak. E, bu sefer altruizm düşecek, bencillik artacak. E, bu çalışma işte aslında bu konuyu inceliyor. Yine D O I'sini verdim aşağıda, incelenebilir. Bu da ilginç bir çalışmaydı. E, yani burada dikkat edilmesi gereken farklı parametreler de var. Onlara baktığımızda belli modellerde e, ve şeylerde, örneklemlerde e, altruizm artarken e, bazılarında tam tersi etki görünüyor. Çalışmaya doğrudan gidip bakabilirsiniz. İlginç bir çalışma. <clears throat> Tabii bu işin içinde nörolojik ve kimyasal mekanizmalar da var. Buralara girmeyeceğim. Sadece e, bahsedip geçiyoruz. E, arkadaşlık, güven ve mutluluğu artıran kimyasallar üzerinden desteklenir e, demişiz. Yani burada işte oksitosin ve dopamin e, gibi hormonlar e, devreye giriyor. Bu da mutluluk hormonu diye bilinen e, hormonlar aslında bunlar. E, böylece bağ kurum. Oksitosin mesela hamile, e, daha doğrusu yeni doğurmuş e, kadınlarda e, salgılanan bir hormon, aynı zamanda bebekte olan bağını arttırdığı gözlemleniyor. E, arkadaşlığın da işte bu tip e, şeyleri var, e, etkileri var. E, mirror neurons e, ya da mirror nöronlar, e, ayna nöronlar, yarım çevirmişiz burada. Ayna nöronlar e, dan bahsedilebilir. Empati kurma ve başkalarının duygusal durumlarını anlama mekanizmalarıdır. E, yani mekanizmasını kuran e, yapı taşlarından biri ayna nöronlar. Amigdala'dan söz edilebilir burada yine. Sosyal etkileşimlerde korku ve güven dengesini düzenleyen kritik bölgedir. E, <clears throat> yani aslında doğada, doğadaki insanın e, her alanda e, doğanın içinde durduğu zaman e, ko- ki yaşadığı korku, güven vesaire, bunların hepsinin e, sosyal etkileşimlerdeki versiyonunda yine amigdala e, çalışıyor. E, bir yandan tabii bir de bu işin felsefi ve etik boyutu var. E, bu sorulardan biri arkadaşlık, dostlukla alakalı. E, şeyden yola çıkarak mesela biyolojik temellerden yola çıkıp e, felsefi sorular sormaya çalıştığımızda şu tip sorularla da karşılaşabiliyoruz. E, sosyal bağlarda genetik benzerliğin etkisi var mıdır? Ee, insanlar sosyal bağ kurarken doğal yönelimlerine ee, şey demişiz, daha benzer olanla olana daha sıkı olanla daha sıkı bağlar, sosyal bağlar kurma veya onlara öncelik verme e, durumu gibi mesela bu bir doğal yönelim olarak e, kabul ediyoruz. Yani e, kendine daha yakın, genetik anlamda daha yakın yakın olan canlıya daha sıkı sosyal bağlar kurar insan kabulünden yola çıkarsak bu, buradaki bu e, doğal yönelime bilinçli olarak bir ket vurmalı mıyız mesela? Daha ahlaki davranabilmek için.
Ya da e, sosyal bağlar biyolojik mi yoksa e, madde ötesine geçer mi? Bu işin mistik ya da metafizik e, bağlamda bir karşılığı var mıdır? Tabii birçok insana göre bu sorunun cevabı e, dünya görüşüne bağlı olarak değişecektir. E, sosyal yeteneklerin böyle eugenics benzeri genetik manipülasyonla artırılması etik bağlamda nasıl değerlendirilmelidir? Yani e, tırnak içinde doğru genleri seçip e, daha uyumlu insanlar, daha e, birbiriyle iyi etkileşimde olan e, insanlar e, ortaya çıkarmak etik e, bağlamda nasıl ele alınmalıdır gibi sorular var. E, sosyal bağların sağlık üzerindeki etkisinden bahsedecek olursak burada e, sağlam sosyal bağlar stres seviyesini düşürüyor ve uzun ömrü destekler. Burada tabii biraz böyle Flash T V bal reklamı gibi olmuş ama e, bunların e, literatürde hep karşılığı var. Google'ladığınız zaman e, bunlarla ilgili çalışmalarda ulaşabilirsiniz. E, aksini gösteren çalışmalar da bulunabilir mesela. Tabii orada e, istatistiksel bir şey yapmak lazım. Çalışma yapmak lazım. Yani hangisi ya da e, bir e, meta çalışma yapıp e, doğruya daha yakın olanı bulmak gerekiyor. E, <clears throat> her neyse dostluk, depresyon ve anksiyete risklerini azaltarak ruh sağlığını iyileştirir. E, erken bağlanma deneyimleri, burada çocukluktaki, bebeklikteki bağlanmalardan bahsediyor. Beynin strese adaptasyonunda rol oynar. E, bu da sağlık üzerinde birkaç etkileri, birkaç tane etkisinden bahsetmiş oluyoruz. Yine edebiyatta tabii sanatta dostluk ve aileden haliyle e, bahsediliyor. Bu temalar e, hakim. Çok küçük örnekler e, e, vereceğim. İşte Hamlet'te Shakespeare, Shakespeare'in eserlerinden biri Hamlet'te e, aile yükümlülüğü ve ihanet arasındaki çatışma anlatılıyor. E, dünya edebiyatının diğer örneklerinden mesela e, Elena Ferrante'nin e, Napoli romanları var. Daha tabii Shakespeare'e göre çok daha e, farklı bir e, kuruluma sahip. Postmodern bir dünyada arkadaşlık bağlarının, kar- bağlarının e, karmaşıklığından bahseder. Türk Edebiyatı'nda tabii yine e, yine saymakla bitiremeyeceğimiz Yunus Emre var, Nazım Hikmet var, Nurettin Topçu var, e, Kemal Sayar, Sait Faik. E, bunlar da tabii insan dostluğu ve toplumsal dayanışma temaları e, neredeyse bütün eserlerinde hakim. E, bütün eserlerinde tema olarak hakim değilse bile e, pasaj pasaj bir yerlerde geçiyordur yani. E, böyle. E, görsel sanatlar ve müzikten bahsedecek olursak e, Michelangelo'nun eserlerinde hem ilahi meşhur e, tablosu e, güzel örneklerinden biri. Hem insani bağların zarafetini e, yansıtıyor. E, burada çok konvansiyonel olmayan bir örnek ama ben e, aslında uygun bir örnek olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, koydum. The Godfather e, aile ilişkilerinin aslında karmaşıklığını e, güzel ele alıyor, derinlemesine ele alıyor. E, her ne kadar orada bir işte mafya suç dünyası anlatılıyor olsa da aslında yani herhangi bir aileyi anlatıyor e, ilişkiler bakımından. Ee, diğer bir örnek Ara Güler var. Tabii gü- Türkiye'deki günlük yaşamda dostluğun görsel e, belgelenmesi açısından. E, müzikte yine bir örnek verecek olursak benim aklıma gelen işte Simon and Garfunkel'ın e, Bridge Over Troubled Water diye bir şey var, e, şarkısı. E, evrensel dostluk temasını işliyor biraz. Hani e, doğrudan kime seslendiği belli değil. Bir sevgiliye mi sesleniyor, herhangi birine mi, ilahi bir şeyden mi bahsediyor? Çok bilinmiyor. Ben buradayım diyor. E, güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Ee, dinlere gelecek olursak e, İslam'da e, aile ve dostluk tabii e, birçok yerde karşımıza çıkıyor bu tema. E, Kur'an ve hadisler e, öncelikli olmak üzere. E, Hucurat'ta mesela e, müminler ancak kardeştir deniyor. E, yine herkes tarafından bilinen e, komşusu açken tok yatan bizden değildir e, hadisi var. E, ot- yine Kur'an'dan otuz bire on dört, yani Lokman suresi oluyor. Biz insana anne babasına iyi davranmayı tavsiye ettik. Annesi onu zayıflık üstüne zayıflık çekerek taşımış ve onun sütten ayrılması iki yıl içinde olmuştur. İnsana e, şöyle öğüt verdik. Bana ve anne babana şükret, dönüş yalnız banadır diyor. E, Sufizm örneği var yine. E, Su- Sufizm'de gördüğümüz sohbet pratiği ve evrensel kardeşlik anlayışı e, yine e, güzel örnekler. E, buraya geçecek olursak e, Yahudilik var tabii. Talmud'da e, yani Talmud'da Talmud'un içinde değil ama Talmud üzerine yapılan bir çalışma. Havruta ya da e, Havusa diye de geçiyor sanırım. Ya da Havru, Havsuta, Havusa, e, çok emin değilim. E, uygulaması var. Yani oturup beraber e, Talmud çalışma. E, dostluğun entelektüel bir bağ olarak desteklenmesine güzel bir örnek. E, Hesed e, var. Merhamet ve adalet anlayışı. Yani iyi yapma, iyi iyi e, hedef edinme anlayışı. Bu da toplumsal bağların temel taşları e, açısından önemli bir şey Yahudilikte. E, geçelim. E, Hristiyanlıkta yine dostluk, e, agape sevgisi, e, ilahi sevgiyle örtüşen fedakarlık biraz. Sevginin en kamil hali yani ilahi aşk. E, bizdeki karşılığı biraz öyle oluyor. E, Augustinus'ta dostluk e, Tanrı'yı anlamanın temel yollarından biri. E, yine Hristiyanlıktaki diğer bir örnek, daha meşhur örneklerden biri e, Love Thy Neighbor diye e, İngilizceye geçmiş olan Komşunu Sev. E, Levi kitabında e, on dokuz on sekiz. E, yani komşunu kendini sev- severmişçesine seveceksin e, lafzı yine e, dostluk temalarından, e, sosyal bağlardan e, bahsediyor. E, kısacası sonuç olarak e, aile, dostluk ve akrabalık bağları e, insanlığın toplumsal, biyolojik ve kültürel dokusunu şekillendiriyor. E, yine felsefi anlamda bu bağlar e, materyal sınırları aşarak ahlaki bir görev teşkil ediyor ya da edebilir. E, felsefi bir tartışma tabii bu. E, evrensel mesaj bakımından bir şey söyleyecek olursak sağlıklı bağların korunması bireysel ve toplumsal refah için esastır haliyle. Yani e, sağduyulu herhangi bir insanın ulaşabileceği neticeler. Ben anne babamla, eşimle, dostumla, arkadaşımla iyiysem e, grup kendi içinde iyi hale gelecektir. E, bu gruplar kendi arasında sanki bireylerin arasında olan dostluk gibi bir dostluk kurabilirse gruplar e, birbiriyle e, iyi hale gelecektir. Daha iyi anlaşacaktır. Daha uyumlu bir e, yaşam sürecektir. E, gruplar büyüdükçe tabii daha büyük gruplara bu iş ulaşacak ve böylece e, her ne kadar e, çok gerçekçi olmasa da dünya barışı e, elde edilebilir en azından e, teknik anlamda. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Aile, dostluk ve akrabalık bağları hakkında. E, herkese kolay gelsin.